Şu an üzgün hissediyorum.
Niye?
Bilmiyorum, ağlayacağım dedi ya.
Yok yahu. O siz gülün diye söylüyor. Ağlamaz, merak etmeyin.
İnşallah.
Onun yolu açık, hiçbir şey olmaz. Göreceksiniz.
Kesinlikle.
Her yerden çıkar o. <laughs>
Kesinlikle buna inanıyorum.
Evet Eda. Şimdi etrafındaki kategorileri bir görelim. Ondan sonra ne yapacağımıza karar verelim. Havalimanları, pastane, yabancı kadın şarkıcılar, yabancı aktrisler, süs bitkileri ve ören yerleri.
Pastane de vardı değil mi?
Evet, pastane var.
Pastaneyi alıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Peki.
<laughs> İkizler Burcu problemi.
Peki, tamam. Evet arkadaşlar, peki. O zaman alkışlarla seni buraya alıyoruz. Gel bakalım.
Eda Kılıç beni seçti ama pek başarılı olacağını düşünmüyorum. Çünkü pastane hakkında hiçbir fikri yok ve bana sorular sorduğunda ona hiçbir tüyo vermemiştim. Umarım ki kazanacağım.
Rana hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hadi seni tanıyalım biraz.
30 yaşındayım. İngilizce çevirmenlik lisans mezunuyum. İkinci üniversitemi bitirmek üzereyim.
Güzel. Kategorimizin adı?
Pastane.
Pastane.
<laughs> Var mı özel bir ilgi alanın bu konuyla ilgili, böyle bir hazırlandın mı yoksa?
Yemeği çok seviyorum ama ismine bakmadan yerim. <laughs>
Ama senin kategorin.
Severim pastanedeki ürünleri.
En azından bildiğim kadarıyla bana yeter dedi. Öyle anlıyorum. Arkadaşlar bu günün son eleme kapışması. Bundan sonra 100 bin lira için alan içerisindeki en fazla bölgeye, alana sahip olan yarışmacımızla 100 bin lira için yarışacağız. Bu son eleme kapışması. Bakalım iki yarışmacımızdan hangisi burada kalacak? Evet, ekranda fotoğrafını gördüğünüz tatlının veya pastane mamulünün adını söylemenizi istiyoruz. Bu kadar. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
O zaman kapışma başlasın lütfen.
Bol şans.
Sana da.
Yaparsın. Ekmek.
Poğaça.
Kurabiye.
Pas. Pas. Donat.
Muhallebi. Tavuk göğsü.
Sütlaç. Tiramisu. Pas. Pas.
Şekerpare. Kemalpaşa tatlısı. Pas. Pas. Ağlayacağım.
Rana, tatlılarla hiç aran yokmuş.
Tatlı yemeği çok seviyorum ama dediğim gibi ismine bakmadan yiyorum. Oluyor mu böyle? <laughs>
Peki anlamadım yani şimdi sen pastaneye gittiğinde ismini bilmeden mi yiyorsun bütün bunların hepsini?
Hayır. Şu ne diye soruyorum. İsim geliyor ama aklımda kalmıyor.
Ha, görüntüsüne bakarak istiyorsun, yiyorsun.
Çünkü o an. Aynen.
Anladım.
Öyle.
Diyecek bir şey bulamadım. Ne diyeyim peki?
Şansımdı galiba biraz bu benim.
Ama senin için kolay bir galibiyet oldu aslında.
Rakipte evet.
Yani karşı tarafa pas atınca biliyordun.
Ama orada çıkan hepsini de biliyordum.
Sana gelseydi söylerdin yani.
Yani çıksa cevaplardım, evet.
Evet, zaten bilir doğrultuda cevaplar verdin hepsini tek tek. Sana gelseydi sanki tek tek cevaplayacaksın. Rana'cığım çok teşekkür ederiz. Senin alanınla birlikte Eda'nın alanı şu anda ekranlarda göründüğü üzere 3 parsel olarak duruyor. Ve biz sana çok teşekkür ediyoruz. Renk kattın.
Ben de teşekkür ederim.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Yenildim çünkü tatlıları sanki hayatımda görmemişim gibi. Öyle tutulup kaldım.
Şimdi.